Kıymetli katılımcılar, sevgili kardeşlerim. Türk Konseyi Sosyal Medya Eğitim Programı münasebetiyle sizlere hitap etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. İletişim Başkanlığı olarak Türk Konseyi Sosyal Medya Eğitimlerinin ilk programına ev sahipliği yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Hepiniz ikinci vatanınıza hoş geldiniz. Bu etkinliğin Türk dili konuşan ülkeler ve dünyanın dört bir yanındaki soydaşlarımız için hayırlı olmasını diliyorum. Türk Konseyi ortak tarih, kültür, dil, din ve kökene sahip olan ülkelerimiz arasındaki güçlü bağları daha da kuvvetlendiriyor hamdolsun. Konseyin bugün uluslararası arenada önemli bir platform haline gelmesi hepimizi gururlandırıyor. Ülkelerimiz arasındaki dayanışma ve işbirliğini bütün alanlarda olduğu gibi iletişim alanında da derinleştirmeye gayret gösteriyoruz. Bu programın da bu yönde atılmış önemli bir adım olduğuna inanıyorum. Kıymetli katılımcılar, bugün dünyanın her yerinde olduğu gibi Türk dünyasının da karşı karşıya kaldığı en önemli sorunlar arasında sistematik dezenformasyon ve yalan terörü bulunuyor. Türkiye olarak dezenformasyonla ve yalan terörüyle mücadelede önemli mesafeler kat ettik bugüne kadar. Ve fakat hala almamız gereken önümüzde önemli bir yol var. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bütün alanlarda olduğu gibi iletişim alanında da tüm insanlık için hakikat mücadelesinde ön safta yer almayı sürdürüyoruz. Attığımız her adımda gerçeğe, hakikate hizmet etmek bizim için esastır. Çünkü ancak ve ancak bilginin üretim ve tüketim süreçlerinde hakikati esas alarak kendimizi ve ülkelerimizi dezenformasyon belasından koruyabiliriz. Bu eğitim programının da bu doğrultuda iletişim alanındaki işbirliklerimizi daha yüksek seviyelere taşımak için önemli bir imkan olacağına inanıyorum. Ülkeler, kurumlar ve bireyler siber dünyada bugün dijital faşizm tehdidinin çeşitli boyutlarıyla karşı karşıya. Küresel şirketlerin kendilerini ülkelerin, hatta kanunların üzerinde konumlandırmasına ve göz göre göre çifte standart uygulamasına tanıklık ediyoruz. Tarafsızlık ve ifade özgürlüğü gibi kavramların dejenere edilmesi de dijital faşizmin farklı boyutları olarak karşımıza çıkıyor. Ne yazık ki kötücül odaklar bir yandan çeşitli çarpıtma operasyonu teknikleriyle kitleleri manipüle ediyor. Diğer taraftan da algoritmalar ve kişiselleştirilmiş veri üzerinden bu grupların dezenformasyon için adeta silahlandırılmasına ön ayak oluyorlar. Böylece Her türlü istikrarsızlığı yayarken aynı zamanda ulusal güvenliği de tehdit ediyorlar. Demokratik sistemleri ve milli iradeyi hiçe sayarak vatandaşları kendilerine tabi kullanıcılar olarak görüp yankı odalarına sıkıştırılmış milyonların tek bir ses duymasını istiyorlar. Böylelikle hem kamusal alanı hem de söylem alanını kontrol etmeye çalışıyorlar. Ayrıca terör örgütlerinin propagandalarına imkan tanıyan küresel sosyal medya şirketleri bunların engellenmesi yönündeki girişimlere ve çağrılara da maalesef kulaklarını tıkıyor. Bu gidişatın ne kadar sorunlu olduğu hepimizce malumdur. Elbette ülkelerimizi ve vatandaşlarımızı sosyal medyadaki algı operasyonlarından, yalan haberden, manipülasyondan ve sistematik dezenformasyondan korumak için gereken adımları atıyoruz. Ülkemize, milletimize ve toplumsal hassasiyetlerimize yönelik bu türden gündem suikastlerini 7/24 yakından takip ediyor, mücadelemizi de aralıksız sürdürüyoruz. Amacımız hakikati yaşatmak, hakikati savunmak, yalanın, dezenformasyonun her türlüsünü bertaraf etmektir. Birkaç gün önce bu türden bir olaya daha şahitlik ettik. Ecem Güçlük adıyla açılan sahte bir hesabın sahibinin 3 yıl önce evinden işine giderken 4 kişi tarafından tecavüze uğradığını iddia etmesi sosyal medya gündemini meşgul etti. Bu yalan paylaşımda ayrıca sözde bir yargılamadan bahsediliyor ve zanlıların serbest bırakıldığı öne sürülüyordu. Kadına yönelik her türlü şiddetle mücadele bizim kırmızı çizgimiz olduğu için konuyu hızlıca ve titizlikle araştırmaya başladık. İletişim Başkanlığı bünyesindeki dezenformasyonla mücadele ekiplerimiz her gün yüzlerce bilgi ve haber için bir doğrulama ve teknik inceleme prosedürü yürütür. Ve bu prosedürü başlattık. Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı kayıtlarında bu isimde herhangi bir kadına ait herhangi bir davanın olmadığını, herhangi bir kriminal vakanın bulunmadığını tespit ettik. Doğrulama sürecini derinleştirerek muhtemel bir kimlik gizleme olabileceğini düşündük. Bu ihtimal üzerinde durduk. Ancak bu aşamada da böyle bir vakanın, böyle bir davanın, böyle bir gözaltının, böyle bir serbest bırakma işleminin gerçekleşmediğini gördük. Ne bu isimde bir kişi vardı, ne de iddia edildiği gibi bir olay yaşanmıştı. Bir taraftan da Milli İstihbarat Teşkilatımız ve Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ile işbirliği içerisinde söz konusu paylaşımı yapan hesabın teknik analizi gerçekleştirildi.
Bir yalanla gündem suikastı planlayan kişinin bu hesabı birkaç gün önce açtığını ve hesabı oluştururken aslında Emre Doğan Türk kullanıcı ismini kullandığını gördük. İlk paylaşımlarında bir kız arkadaşı olmadığı için hayıflanan ve yalnız olmaktan bıktığını ifade eden mesajlar atan bu kişinin daha sonra hesap ve kullanıcı ismini Ecem Güçlük olarak değiştirdiğini tespit ettik. Yapılan bu paylaşımın gündem suikastı amacı taşıdığı anlaşılmıştı. Gerçekte uzaktan yakından ilgisi olmayan bu tezvirat tamamen kamuoyunu manipüle ederek bir yalanın peşinden sürükleme gayesi güdüyordu. Toplumsal hassasiyetleri kaşıyarak bir siyasal algı operasyonu yapılması amaçlanmıştı. Ancak yalan yine çok hızlı bir şekilde yayıldı. Farklı toplum kesimlerinden binlerce sosyal medya kullanıcısı "Ecem yalnız değilsin" etiketiyle yaptığı paylaşımlarla bu yalanın peşine takıldı. Aslında bu gündem suikastinin de parçası oldular. Bu etiket altında 60 bine yakın kullanıcı tarafından yapılan paylaşımlar farklı platformlarda 35 milyonun üzerinde sosyal medya kullanıcısına erişim sağladı. Bu rakamlar yalanın ulaştığı vehamet açısından son derece dikkat çekicidir. Elbette bu yalanı siyasi ranta teşmil etmeye çalışanlar da oldu. Özellikle sözüm ona etkili hesaplar eliyle devletimizin ve kurumlarımızın kadına yönelik şiddetle mücadelesine yönelik dezenformasyon yarışı içine girdiler. Sosyal medyadaki yalan terörünün en sıcak örneği olan bu olayla ilgili de elbette gerekli adımlar atıldı. Şu anda konu hakkında adli mercilerin başlattığı kapsamlı soruşturma devam ediyor. Bu olay yüzlerce manipülasyon örneğinden sadece bir tanesi. Sosyal medya manipülasyonlar konusunda bir turnusol kağıdı, bir yalan makinası görevi görüyor. Hep birlikte bu ve benzeri vakalardan dersler çıkarmalıyız. Sosyal medyada her yazılanın doğru olmadığı noktasında uyanık olmalıyız. Hele ki bu tür vakalarda bilginin kaynağını doğrulamadan yazılacak her harfin ortaya atılan yalanlara ve manipülasyonlara hizmet ettiğini unutmamalıyız. Maşeri vicdanı, ülkemizin birlik ve bütünlüğünü tehdit eden dezenformasyon, yalan haber, manipülasyon ve algı operasyonlarıyla mücadelemizi buradan açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Kararlılıkla sürdüreceğiz.
Değerli dostlar, özellikle FETÖ'nün 15 Temmuz hain darbe girişimi ve sonrasında Türkiye'nin ülke içinde ve sınır ötesinde her türlü terör yapılanmasına karşı verdiği mücadele hepimizin malumudur. Türkiye, kökü dışarıda terör unsurlarını topraklarından kararlılıkla temizlerken Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarıyla DAEŞ ve PKK kaynaklı uluslararası terörizme büyük bir darbe vurdu. Bu süreçte askeri mücadelenin yanında dezenformasyon, yalan haber, çarpıtma ve karalamalarla da proaktif bir şekilde mücadele ettik. Suriye'de, Libya'da ve son olarak Karabağ'da barış ve istikrarı muhafaza etme adına işbirliği yaptığımız unsurları sosyal medya platformları üzerinden lekelemek için girişilen çabaları da hamdolsun akamete uğrattık. Özellikle Karabağ'daki haklı mücadelemiz esnasında karşılaşılan dezenformasyon, sahte hesap ve çarpıtma girişimlerine karşı gerçek ve doğru bilgilerle hakikate ışık tuttuk. Dezenformasyonla mücadelede ortaya koyduğumuz bu başarı tüm dünyaya örnek niteliğindedir. Çok kıymetli misafirler, Türk Konseyi'ndeki kardeş ülkeler genç ve dinamik bir nüfusa sahiptir. Dijital iletişimle birlikte yaşadığımız devasa değişimler, dönüşümler hepimizi yoğun bir şekilde etkiliyor. Bugün ortak dilimiz Türkçe, dünyada internet içeriklerinde en çok kullanılan dördüncü dil. Dünyada nüfusuna oranla sosyal medya kullanıcı sayıları en hızlı artan ülkeler arasında Türk dünyası ülkeleri de bulunuyor. Buradan da anlaşılacağı üzere Türk dili konuşan ülkeler dijital dünyadaki tehditlere karşı kurban değil, hakikati savunarak bu dünyadaki fırsatları kullanması ve bu alanı düzenlemesi gereken gerçek aktörlerdir. Bugün dünyada sosyal medyanın hayatın her alanına olan etkisi artık tartışılmaz bir noktaya gelmiştir. Elbette sosyal medyanın sunduğu düşünce ve ifade hürriyetinin meşru ve yasal sınırlar çerçevesinde kullanılmasını sağlayacağız. Aynı zamanda dijital mecraların toplumlarımızı manipüle etmesine de engel olmak için, kamu düzenini korumak için ve ülkelerimizin refahını gözetmek için de çalışacağız. Ülkelerimizin ilgili kurum ve kuruluşlarının işbirliğiyle dezenformasyonla ortak bir mücadele yürütmemiz gerektiği açıktır. Bu hedefimizi ulusal ve uluslararası boyutta tahkim edecek plan ve projeleri hayata geçirmeliyiz.
Değişimi yönetmek ve daha sağlıklı bir geleceğe doğru yönlendirmek bu konu üzerine çalışan bütün paydaşların ortak görevidir. Sosyal medyayı özgürlükler adına en verimli şekilde kullanırken aynı zamanda medya okuryazarlığı programlarıyla vatandaşlarımızı da bu konuda bilinçlendirmekle yükümlüyüz. Bu noktada özellikle hain FETÖ unsurlarının her platformda ülkelerimiz arasındaki ilişkileri zehirleme amacı güden girişimlerine karşı da dikkatli olmamız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Kıymetli misafirler, Türk Konseyi Sosyal Medya Eğitim Programı'nda 2 gün boyunca sosyal medyaya ilişkin birçok kritik meseleyi ele alacağız. Bu önemli programın ülkelerimiz arasındaki tecrübe paylaşımına katkı sağlamasını ve kapasitemizi ciddi anlamda arttırmasını temenni ediyorum. Başta Sayın Genel Sekreter olmak üzere bu konuda emeği geçen herkese, akademisyenlere, gazetecilere, konuşmacılara şükranlarımı sunuyorum. Tekrar hepinize ikinci evinize, ikinci vatanınıza hoş geldiniz diyorum. Başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla.